Ünlü oyuncu ve şarkıcı Selen Görgüzel, iki bin on dört yılında yönetmen Hamdi Alkan ile yaptığı evliliği iki bin yirmi ikide anlaşmalı olarak sonlandırmıştı. Boşanma süreci ve ardından yapılan açıklamalar, çiftin hayranları tarafından yakından takip edilmeye devam ediyor. Görgüzel, son olarak yaptığı açıklamayla dikkatleri üzerine çekti: "Hiç nafaka almadım." Hamdi Alkan, konuk olduğu Pembe Masa programında boşanma sürecine dair ilginç detaylar paylaştı. Özellikle ayrılık sözleşmesindeki bir madde, dikkatleri üzerine çekti. Alkan, yaptığı açıklamada şunları söyledi: "Evlilikler bitse bile insanların birbirine saygısını koruması gerekiyor. Ancak çoğu zaman ilişkiler bittikten sonra taraflar tırnaklarını çıkarıyor. Söylenen sözler ve yapılan açıklamalar sosyal medyada ömür boyu kalıyor. Çocuklarımızın bu durumlardan etkilenmemesi için ayrılık sözleşmesine, karşı tarafın birbirine dair olumsuz bir açıklama yapması durumunda bir milyon T L tazminat ödeneceği maddesini koyduk. Bu madde, çiftin boşanma sürecini saygı çerçevesinde tutmayı amaçlayan önemli bir önlem olarak değerlendirildi." Selen Görgüzel, Özlem Esra Adan'ın sorularını yanıtlarken, boşanma süreciyle ilgili çarpıcı bir detay verdi. Görgüzel, kendisine nafaka bağlanmadığını belirterek şu ifadeleri kullandı: "Boşanma sürecinde hiçbir şekilde nafaka talep etmedim ve almadım. Bu, tamamen kişisel bir tercih meselesiydi. Kendi ayaklarımın üzerinde durmayı tercih ettim." Bu açıklama, sosyal medyada geniş yankı buldu. Görgüzel'in kendi gücüne duyduğu güveni vurgulayan bu çıkışı, hayranlarından destek dolu yorumlar aldı. Hamdi Alkan ve Selen Görgüzel'in boşanma sürecinde sergiledikleri olgun tutum, magazin dünyasında sıkça yaşanan gergin ayrılıkların aksine, örnek bir tablo çiziyor. Aralarındaki bir milyon T L tazminat maddesi gibi önlemler, çiftin karşılıklı saygıyı koruma çabası olarak yorumlandı. Boşanmanın üzerinden iki yıl geçmesine rağmen, çiftin medeni duruşları ve açıklamaları magazin gündeminde konuşulmaya devam ediyor. Görgüzel'in nafaka almama kararı ise güçlü bir mesaj olarak öne çıktı: kendi ayaklarının üzerinde durmayı başarmak.